İmkanı sıfır enişte. Niye dolandırsın adam beni?
Ya haklısın da Feridun Baba. Adam ortada yok. Arıyorsun arıyorsun cevap vermiyor.
Herhalde kartları karıştırdı. Çok sevindiydi garibim iyi bir araba alıyorum diye. Üç bin lirada indirim yapınca ben...
Hmm. Belli ki çok sevinmiş namussuz.
Deme öyle dünür. En büyük günah birinin günahını almak.
Ah be Feridun Baba. Keşke benim en büyük günahım bu olsaydı.
Bu kart sahte. Sahte sahte. Adam dolandırıcı. Geldi benim kayınpederi dolandırdı.
İyi de İlyas abi. Bu kapının önüne gelen herkes bizim kim olduğumuzu bilmez mi?
Lan... Lan oğlum. Kapıda İlyas'ın yeri mi yazıyor? Adam gelmiş, gezinmiş buralarda, bakmış karşısında benim saftoş babacığım. Al gülüm, ver gülüm. İki dakikada çarpmış adamı.
Vallahi parasına değilim de İlyas. Adamın halini içim parçalanıyor. Helal diyor benim param. Helal paraya bir şey olmaz diyor.
Abi benim de içim parçalanıyor. Benim kayınpederimi dolandırdı. Yani kimi dolandırdı? Beni, beni. Beni ya. Yol olur da yol, yol. Yol olur. Ondan sonra kapının önünden her geçen bir tane araba alır öyle gider.
Abi, biz bu adamı nasıl bulacağız?
Kameralardan bir tipini çözelim. Hırsızlara, dolandırıcılara bir soralım. Bir iz buluruz elbet.
Şşş. Sakın bir şey yapmayın. Adamı bulun buraya getirin. Bir yalan uydursun gelsin benim kayınpederden özür dilesin.
Reis, biz kimseye bir şey söylemiyoruz ama bu İlyas'ın kaçırılma işi piyasalarda duyuldu. Yani bu Gülmez denen adamlar bizi bitirmeye oynuyorlar.
Servet seninle konuşmak bana niye bir şey kazandırmıyor biliyor musun?
Niye reis?
Çünkü bilmediğin bir şey söylemiyorsun.
Evet reis, sen her şeyi biliyorsun çünkü biz senden hiçbir şeyimizi saklamıyoruz. Şimdi sen sakladığını söyle. Yani bu iş nasıl çözülecek?
Sana şu kadarını söyleyeyim.
Sen bu ara kendine dikkat et Servet.
Niye reis?
Biliyorsun ben sana çok değer veririm. Yani sen olmazsan ben bir şey yapamam. Bak eğer sana bir şey olursa ve benim silah üretemememi anlarlarsa bu adamlar ilk senden başlarlar.
Öyle mi diyorsun reis?
Abim nerede kaldı?
Servet yanında.
Gevezelik etmenin zamanı mı şimdi? Millet fidanlığa gelecek de.
İyi tamam, ben bir bakayım.
Fidanlığa ben de gelen mi damat?
Dükkana kim bakacak Feridun Baba?
İyi o zaman. Aklınız kalmasın. Ben buradayım. Evelallah.
İlyas, iki araba gitmeniz pek içime sinmiyor.
İstemiyor. Vehbi abi, abim istemiyor. Kalabalık dolaşmak istemiyor.
Ama İlyas bak bugün altıncı gün. O Enver bir hafta dememiş miydi?
Unutmadım. Ben de gün saymayı biliyorum Civciv.
Vehbi, biz reisle bir karar aldık.
Anlamadım. Ne kararı?
Reis beni kovdu. Silah işinde artık yokum. Herkes böyle bilsin istiyor.
İnşallah gerçek olur Servet. İnşallah.
İlyas evlilik nasıl gidiyor?
Seninki kadar hareketli olmasa da iyi gidiyor abi.
Zamanla hareketlenir. Nasihat istersen verebilirim.
İstemem. Ama sen nasıl olsa edeceksin. Abi ben Gülmezler'den konuşmak istiyorum. Sen benim evliliğimden.
İşte ben de tam bu konuda nasihat verecektim.
Ver abi ver.
İlyas, bak. Konumunu ve konuları ayrı tutacaksın.
Nasıl abi?
Şimdi bu Enver denilen oğlan aldı ya seni bir haftadır.
Altı gün abi. Bir hafta dolunca başımıza bir şey gelecek ya.
Her neyse bir haftadır. Ne karın var, ne abin var, ne vurulmuş bir yeğenin var, ne de kucağından alınmış öbür yeğenin var. Hayatında sadece Enver ve diğer gülmezler var.
Evet abi. Bunun neresi yanlış? Bu gülmezleri yok etmezsek benim ne karım kalacak, ne abim kalacak, ne de diğer yeğenlerim kalacak.
Tamam işte. Konumun ne?
Ne abi?
Masada oturan ve ailesini yöneten bir iş adamı.
Suç adamı diyelim kısaca istersen.
Olur. Eve gittiğin zaman konumun ne?
Aynı.
Olmaz işte. Eve gittiğinde Esra'nın kocası, inşallah olursa çocuklarının babası, burada benim yanımda oturan kardeşim, tek kardeşim ama fidanlığa gittiğimizde suç adamı olacaksın.
Abi ben İlyas'ım işte. Herkes benim ne olduğumu bilir.
Bilmez demedim. Senin kafan başka bir şeylere takık olduğunda çalışmıyor dedim.
Şimdi o zaman hain Ender değilse kim abi?
Bak yine konuyu geçiştirdin ama peki. Ben Ender hain değil demedim. Hainse gereğini yapacağız. Değilse kim olduğunu bulacağız dedim.
Ne zaman abi? Altıncı gün. Ne zaman öğreneceğiz? Yarın mı?
İlyas, böyle yaptığın zaman korkuyor gibi duruyorsun, sinirimi bozuyorsun.
Korkuyorum çünkü abi. Ben korkuyorum. Sevdiklerimi kaybetmekten korkuyorum. Başta da seni kaybetmekten korkuyorum.
İşte ben de diyorum ki kendini kaybetme. Kendini kaybeden her şeyini kaybeder. Yaşadığın dünya bu.